Sizi tanıyabilir miyiz?
Gürol Fidan ben, Gürol Oto sahibiyim.
Ee, sanayiden çokça gelen alttan eleman yetişmiyor adlı başlıklı e, konumuzda. Siz düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Elemanlardan büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani bulmakta zorlanıyoruz. Bütün sıkıntımız bu. Sürekli çocuklar geliyor, öncelikle parayı soruyor. Daha işi öğrenmemiş, kaç para alırsın, kaç para verirsin, öyle. Maliyetlerimiz çok arttı. Mecburen de işçiliği yansıtıyoruz. Bu sefer de işlerimiz durdu.
Peki müşterinin bakış açısı nedir buna?
Müşteri zaten hiçbir zaman memnun kalmıyor bu konuda.
Fiyatlardan dolayı.
Memnun kalmıyor. Ama elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz müşterilere.
Tabii Emrah Ayşavkı, Ayşavkı Otofren'in sahibiyim. Yıllardır sanayideyiz.
Ee, Balıkesir sanayisinden bize çokça gelen bir sıkıntı var. Ee, alttan eleman yetişmiyor deniliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, eleman sıkıntımız bayağı bir yoğun derecede. Şu an e, en büyük sıkıntımız sanayide eleman. Elemansızlık. Yani alttan insanlar, şöyle söyleyeyim sana, çocuklarını sanayiye göndermek istemiyor. Herkes mesela çocuğunu okutmaya çalışıyor. Bunun gibi türlerden şimdiki gençlerimiz de zaten böyle hep hazır para, kolay paraya alışmış. Sanayiye fazla düşmek istemiyorlar. Yani bu gidişten her gün gün geçtikçe sanayimiz ölüyor yani. Çırak yok, eleman yok. Sanayi dediğimiz şey insanların kendi elinde bir altın bilezik gibi. Yani şimdi herkes her işi yapabilir. Ama mesela şöyle söyleyeyim sana, sanayicilikte en ufak bir meslek dahi öğrense kendilerine altın bilezik olur yani. Her zaman yani bugün nereye giderse gitsin sanayinin birinci kapısından dördüncü kapısına kadar eli anahtar tutan herkes yani bir eleman alır yani.
Mutlaka da bir şekilde ekmeğini.
Evet, mutlaka bir şekilde ekmeğini kazanır.
Adım Mehmet Ceylan. Ceylan Oto'nun sahibiyim. Bu firmayı işletiyoruz. Çalışıyoruz. Yıllardır buradayız.
Yıllardır sanayide hizmet vermektesiniz. Son zamanlarda sanayide e, alttan eleman yetişmiyor olarak çok fazla bize şikayet gelmeye başladı. Bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
En büyük problemimiz elemansızlık. Altyapıdan gelen elemanımız yok. Çalıştıracak eleman bulamıyoruz. Bu dükkanda biz koca bir dükkanda iki kişi çalışıyoruz. Yani bu müşteriye bu hizmeti biz bir sefer elemansızlıktan veremiyoruz. Yani veremediğimiz için de şikayet alıyoruz. İşi yapamamız, yapamadığımızdan değil. İşi zamanında teslim edemiyoruz elemansızlıktan. Gece saat ona kadar, on bire kadar çalışıyoruz. Ama yine bile yetiştiremiyoruz. Hele şimdi sanayi arkadaşlarımıza, esnaf kardeşlerimize, meslektaşlarımıza soralım. Üç dükkandan ikisine kesinlikle eleman lazım. En büyük problemimiz o. O benim elemanım oluyor, ben onun elemanı oluyorum ama hoş bir durum değil bizler için. Gerçekten sanat altın bileziktir. Bu gençlerimiz bu bileziği takarsa dünyanın neresine giderse gitsin iş bulabilirler. Bu gençlerimize, yani ben sanayimize elbette ki davet ediyorum. Gelsinler, çalışsınlar. Eskiden biz e, çırak olarak çoktuk. Çok güzel neşeli günler geçiyordu. Ama şimdi eleman yok, muhabbet edecek adamımız bile yok. İşten kafamızı kaldıramıyoruz.
Sanayide bir sessizlik de mevcut.
Çok büyük sessizlik bu bizler için. Benim diyeceklerim bu kadar ama esnaf arkadaşlarımıza da sorabilirsiniz. Üç dükkandan ikisine kesinlikle eleman lazım.